Orada dur lan. Like attın mı? O kadar izlemişsin. Hayrına like at. Lan attın mı? Allah razı olsun be ya. Neyse, hepinizi bir arkadaşlar göz gibi şey yapacağız bugün. Kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Bugün bütün böyle videolarımı göstereceğim size. Shorts videolarımı. Ya bütün shorts videolarımı göstereceğim bak. Hepsini bak. Hepsini göstereceğim. Ay şaka yaptım. Bazılarını göstermeyeceğim. Yani canım istemediklerini göstermeyeceğim. Neyse o zaman videomuza geçelim. Saat 4'e 40 geçiyor. Ay 4'e 44 geçiyor. Şu an siz ters görüyorsunuzdur. Kesin. Evet, siz ters görüyorsunuz. Sebebi belli. Neyse o zaman geçek. Bunun bir de editlemesi var. Kafam horoza dönmüş ya. İnek mi yaladı saçım? Neyse. Geç. Geç. Yeni video yayında. İzlemeyi unutma. Bir de abone olmayı unutma. Anladın mı? Hadi. Yeni Allah kahretmesin, videoyu gizliye almışım. Yani siz gizli. Şurada bir tane daha anket atacağım. Anket atacağım. Şurada anketime cevap verin. Allah kahretmesin, videoyu gizliye. Oğlum hayal kırıklığına uğradım lan. Bak şuna bak. Buradan etiket gözüküyor. Ben bundan çok var dedim. Bak çıkana bak. Oğlum hayal kırıklığına uğradım lan. Bak şuna bak. Biz bu arada arabada çektim bütün şeyleri. O yüzden görüşmek üzere. Yani bayağı bir arabada çektik. Bayağı bir arabada çektim ya. Şu anda ben neredeyim ya? Selamun aleyküm. Ya böyle siz duyuyorsunuz ya, sesim bok gibi çıkıyor değil mi?
Allah kahretsin ya. Abone ol. Oğlum ben sizin odanızı çok merak ettim. Normal mi bu? Bak şurada maden var. Bilgisayarımı en son göstereceğim bak. Maden her şey var. Türk bayrağı var. Burada mikrofon var. İleride çekmek için. Oğlum bir simülasyonda mıyız lan? Bak. Her yer dağınık hep oluyor. Simülasyonun hatasındayım. Arkadaşlar ne olur yardım edin, abone olun. Uçuyorum. Eğer abone olursanız uçmayı durduracağım. Ah, kalbe düşüyorum. Ay, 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 ay. Ya arkadaşlar şu videomda şurada bir yerde göster. Evet, bugün sizlerle sahne izleyeceğiz. Lan şşt. Lan şşt. Evet, bugün sizlerle anne bizim bayramlık şekerler nerede? Aa, buradaymış. Ya nasıl? Oğlum nereye geldim? Yeni uyandım. Ulan bok mu yedim ben ya? Allah Allah. Lan! Gidelim ben abi. Öldürdüm. Ama ya kankam nerede? Bir dakika lan. Lan burası Minecraft. Ya ben bok mu yedim? Su yok mu burada? Yemin ediyorum kendi kafamı belamı. Ne yapacağım ki? Elmas da yok be. Ya tipimi, şeklimi, şemalimi sik. Lan. Bu ben Minecraft'ta mıyım? Lan. Lan siktir. Allah Allah lan. Tuvalet kağıdı ne arıyor amına? Dur bir de. Oha. Oha. Bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Ya bok mu yedim ben? Ne oluyor? Of.
Oğlum. Lan. Lan. Lan bu ne olduğunu anlamadım. O dalga mı geçiyorsun? Bir de ayaktayım, Allah kahretmesin. Lan. Evet arkadaşlar, bence Türkiye çıkacak. Türkiye. Canlı. Nereye geldim lan ben? Ana. Şurada havuz var. Çok sıcak ya. Aldım bir de ya. Havuza mı atlasam? Yok. Dur bir bakayım. Lan oğlum. Burası ne? Ben havuza atlıyorum ya. Burası ne ya? Ne bu? Neredeyim la ben? Arkadaşlar görmedim. Neredeyim la ben? Nereye geldim la ben? Roblox'ta bir oyun var. O oyunda Roblox. Yani Roblox. Roblox oynamayı unutma. Evet. Köpek oldum. İlk denediğimde noob olmuştum. Roblox'ta bir oyun. Hı? Lan? Gene tipimler oldu. O tipten zar zor kurtardım zaten. Uzaylı mıyım ben? Lan sinek. Böyle bir tane uygulama buldum. He. Yüzümü gösteriyorum şu an. Böyle bir tane uygulama buldum. He. O tipime ne oldu ya? Oğlum çok tatlı ya. Bu ne? Bu çok tatlı ya. Bu çok tatlı. Sen çok tatlısın. Yerim ben seni ha. Ben seni yerim. Lan her şeyi anladım da bu tip ne? Oh yeah. Lan bu tip ne diyorum? Bu ne? Ya tipimin şekli bir şey var. Bu ne? Lan her Roblox'ta bir oyun var. Yani Roblox. Roblox içinde Roblox. Roblox sevenler bu videoyu izlesin.
Haydi.
Haydi haydi haydi. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Ah sarılar, vah sarışınlar. Benim ortamda kızlar hep tiki. Yüzdüm orada yanmıştır tipi. Ah bebeğim uyandın gibi. Biraz tipin dağılmış gibi. Ah sarılar, vah sarışınlar. Yat esmer, kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak, kapıda kim var? Bulutlardayım. Lakabım baba Müslüm Gürses. Araba
Lan. Böyle bir oyun buldum. Allah. Ya oğlum ya. Bu video çok beğenilmiş, o zaman tekrar yapalım. Hadi be. 12. Oo, gel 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 gel. Görüşmek üzere, abone olmayı, like atmayı, hoşçakalın. Bu video çok
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama.
Böyle bir şey buldum. Allah lan öldük ya. Hayır oldu. Ay anas. Böyle bir şey buldum.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni, amına koyarım oğlum. Fenalık geçiriyorum lan. Harbi evde değilim lan. Daha demin. Aman aman.
Ben bunu anlamadım bak. Şu an telefon öyle bir yerde ki anlatamam size. Bak şöyle. Şunu kaldırdım sonuna kadar. Böyle pıt pıt. Gitti.
Nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni, amına koyarım oğlum. Fenalık geçiriyorum lan. Harbi evde değilim lan. Daha demin. Aman aman.
Yetti gari. Yine mi sen lan? Her gün de karşıma çıkıyorsun. Yeter lan.
Alo, çiçekçi mi?
Burası Bağcılar, welcome to çiçekçi. Her türlü çiçek var bacım, sen kimsin ki?
Adım İnci, adıma sipariş verildi mi?
Bakayım verilmemiş ama istersen vereyim. Açık adres ver, hemen getireyim.
Belki de sürpriz yapmak istemiştir.
Ne sürprizi güzelim, almamıştır salak ya. Sen iste getireyim, demet demet papat.
Alo.
Abi, abi, abi. Of, gene ne var ya? Abi, he. Annem he, bizi terk edip gitmiş. Klozetin içi dahil her yere baktım. He, bizi terk edip gitmiş. Misafire gitmiştir. Hayır. Pazara gitmiştir. Hayır abi, yok yok. Yetim kaldık bu dünyada. Ay anam. Oh. Ne bağırıyorsun? Cinnet mi geçirdi beni? Sen be açlıktan başım dönüp beni yersin. Hadi geri gel. Ya oğlum gelir birazdan, ne mızmızlanıyorsun ya? Hayır abi gelmez. Ben geldim gene. Ben geldim gene. Niye? Niye bağırıyorsunuz sabahtan beri? Apartman sizi duydu. Anne ya hep abim. Ya ben yatıyordum. Anne vallahi ben yatıyordum. Tüh bu ara sen. Çocuğun yanında öyle şeyler söylenir mi? Yani vallahi her şeyi kendisi yaptı ya. Yalan söyleme. Anne vallahi yalan söylüyor. Şşt, gey hadi uyan. Lan hadi uyansana. Uyanmıyor sana. <laughs> Aa. Ama bu burada unutulmaz ki bu tıraş makinesi. Sen şimdi görürsün. Şunun dibinde niye gülüyor ya abi? Ay tipini görmen lazım. Varmış tipime. Lan saçımın arkasına ne yapmışsın? Bu ne? Bu ne? <laughs> İşte bana bu kadar şey yaparsan intikamı bu. Saçımı mahvetmişsin. <laughs> İntikam. Şşt. Şşt. Oğlum her gördüğümde böyle şey oluyor. Böyle oluyor. Ama ben şimdi bir şey yapacağım. Aynısını yapacağım. Bir dakika. Burası olmaz. Böyle. Tövbe estağfurullah. Hadi görüşürüz. Kanal değiştiriyorum ben. Oğlum her... Hı? Lan tipime ne oldu? Ha?
Hele. Huu. Ha. Bu ne ya?
Panik yapmayın. Benim gibi sakin olun. Ben çok sakinim. Ben çok sakinim. La bir şey olmayacak, korkmayın. Sadece lamba. Anne! Panik yapmayın. Benim gibi sakin olun. Ben çok sakinim. Ben çok sakinim. La bir şey olmayacak, korkmayın. Sadece lamba.
Ne yapmam gerek?
Bilmiyorum. Ben olsam kötü bir şey yapar ve sevdiği bir şey alıp geri vermezdim. Annesini mi çaldın?
Ne yapmam?
Gerizekalı. <laughs> Sen bir gerizekalısın. Gerizekalı. <laughs> Sen bir gerizekalısın. Gerizekalı.
Merhaba. Merhabalar. Maalesef ki premiumumuz bitti. Sanırım isminiz Zentitaşya 123. Maalesef sizi alamam. Premiumunuz bitmiş. Konuşmayı. Peki premiumlar kaç TL öğrenebilir miyim? 20 dolar. Ne? Çüş! Ya ben gidiyorum ya. Böyle para ödenilir mi ya? Bir fikrim var. Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz kardeşim, hadi git. Merhaba. Merhabalar. Hesap şifreniz neydi? Siz değişik gözüküyorsunuz. Rende taş. Rende taşı gözüküyor. Ha. Tamam o zaman. Gidebilirsiniz. Buyurun. Merhabalar. Evet. Lan! Gel buraya. Lan premium'u nerede? Merhaba. Merhabalar. Maalesef.
Ne yapmam gerek?
Bilmiyorum. Ben olsam kötü bir şey yapar ve sevdiği bir şey alıp geri vermezdim. Annesini mi çaldın?
Arkadaşlar ben altıma yaptım. Ne olur yardım edin. Nasıl temizleyeceğim? Abi ve annem uyanmadan.
Panik yapmayın. Benim gibi sakin olun. Ben çok sakinim. Ben çok sakinim. La bir şey olmayacak, korkmayın. Sadece ben Anne! Panik yap.
اللهم نويت أصلي ركعتين سنة العشاء، الله أكبر. اللهم نويت أصلي ركعتين سنة العشاء، الله أكبر.
Anne, anne götünü sallayan robotu istiyorum.
Çekiştirmesene anneciğim, bak param yok.
Bana ne alacaksın, onu alacağım.
Abi kızıyor bak, kız ona abisi kız. Aa, çok kızarım ama.
Bana ne alsana ya.
Çok kızarım. Çok kızarım dedim sana. Niye beni kızdırıyorsun? Ha? Bak kızdım işte. İyi mi oldu?
Ne yapıyorsun sen ya, bıraksana oğlumu.
Sen ne diyorsun lan? Bak, bak beni çok kızdırdınız.
Hadi bakalım, derin bir nefes. Hadi bakalım.
Yetti gari. Yine mi sen lan? Her gün de karşıma çıkıyorsun. Yeter lan. Arkadaşlar ne olur bana yardım edin. Ben bunu anlamadım. Bakın şimdi. Burada videoyu editliyordum. Burada vlog editliyordum. Sabahtan beri bak. Ciddi söylüyorum. Sabah yani dün, öbür gün dün, öbür gün dün, dün. Sonra birkaç gün annemler zaten şeyle gitmişti. Şeye. Gitmişti ya. Unuttum bir anda. Vlog çektiğim için 11 dakikalık 13 dakikalık vlog çektiğim için unuttum. Daha yeni editliyorum yani. Bu kadar. Annemler zaten şehir turu yapmaya gitmişti. Sabahtan beri Bursa, İzmir yani öbür türlü şüpheli arama geliyor. Ama bana yardım edin. Ünlü oldum sabahtan beri. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Devamını gelmek istiyorsanız tekrar söylüyorum. Tekrar ve tekrar söylüyorum bak. Ben yönetmiyorum. Siz yönetiyorsunuz. Oradan abone olup like atıyorsunuz. Bildirimleri de açmayı unutmuyorsunuz. Ben mesaj gönderiyorum video için. Sonra abi hep böyle devamı gelir.
Tabii ki de hepsini gösterecek değilim yani. 182 videodan hepsini gösterecek değilim. Video 2-3 saat olurdu lan. Neyse, görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.